Sıradaki firmamız hangi sektörden, gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Silopi Şırnak'tan seslenmekteyiz. İlayda Moda Evi işletmesinin konu olduk ve yanımızda işletme sahibi Erol Bey ve eşi Kudret Hanım bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Erol Bey merhabalar.
Merhabalar hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Kudret Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyidir, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Şimdi efendim burada verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Ancak öncelikle ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimize ben sizleri tanıtmakla başlamak istiyorum. Erol Bey müsaade ederseniz eşiniz Kudret Hanım'la başlamak istiyorum. Kudret Hanım biraz sizi tanıyabilir miyiz? Kudret Hanım kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ben Kudret Naz, Silopiliyim. 1994'ten beri esnaf olarak bu işle meşgulüm.
Hı hı.
Aynı zamanda 3 çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Burada yapılan hizmetler
Onlara değineceğiz ancak öncelikle ben eşiniz Erol Bey'i de tanımak istiyorum.
değil.
Erol Bey biraz da sizleri tanıyabilir miyiz? Siz kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Eşim benden daha önce zaten bu sektördeydi.
Hı hı.
Biz de 2000'li yıllardan beri giyim işiyle, tekstil işiyle bunlarla uğraşıyoruz. Yalnız burada Silopi'de eşimle beraber yaklaşık bir 8 senedir 8 senedir zaten aynı ortam.
İlayda Moda Evi olarak burada hizmet.
İlayda Moda Evi burada devam ediyoruz.
Hı hı.
Yani işimizi severek yapıyoruz, isteyerek yapıyoruz.
Evet.
Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Gelen müşterilerimize elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz zaten.
Hı hı.
Bu yönden bizim buralarda düğünlerimiz meşhur.
Evet.
Yani batı tarafındaki gibi kapalı yerlerde değil, düğün salonlarında değil. Tabii ki bizim burada genelde kır düğünleri vardır.
Kır düğünü.
Kır düğünlerimizde de genelde yöresel elbiseler giyilir.
Hı hı.
Bu yöresel elbiseler bizim bu tarafın vazgeçilmezleridir zaten.
Evet.
Bunun için bu sektörde genelde burada ağırlıklı olarak yöresel üzerine biz dikimi yapıyoruz.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi kumaşlarımızı kendilerimiz getirtiyoruz. Genelde Dubai kısmından geliyor bu kumaşlar. Biz kumaşlarımız var burada mevcut. Gelen müşteriler bakıyorlar, beğeniyorlar. Seçtikleri kumaşlara göre modelleri gösteriyoruz. Ona göre de elimizden geldiğince Müşteri memnuniyeti için en şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. En iyi, en güzel şekilde hizmet vermeye çalışıyorsunuz. Kudret Hanım, peki bu hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Ağırlıklı olarak neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Genelde modellere çok dikkat ederiz. Çünkü bizim kumaşlar çok seçkin ve özel yapılmış kumaşlar. Bizim yöreseller, özellikle kumaşları yöresellere göre alıyoruz. Özendiğimiz noktamız o. Yöresellerimiz, bütün kumaşlar gitmiyor.
Evet.
Onun için genelde yurt dışından alıyoruz kumaşlarımızı. Bu yörede dikilen yöresellerimiz sadece bizim yörede değil. İstanbul, İzmir, yurt dışı, Almanya, Fransa, Belçika, oraya da satışımızı yapıyoruz ve müşterilerimiz genelde bizden memnun. Ve Allah'a şükür gittikçe çoğalıyoruz. Sektörümüzü büyüteceğiz Allah'ın izniyle.
Bu şekilde devam ediyorsunuz.
Bu şekilde, evet.
Yani diyebiliriz ki sadece ülke genelinde sınırlı değilsiniz. Yurt
Hayır, hayır.
Yok.
dışından da gelecek olan talepler doğrultusunda buradan hizmet oralara da götürebiliyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Peki Erol Bey, bu hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterlere değindiniz. Ancak benim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinmek istiyorum. Şimdi sektörde ve bölgede elbette yalnız değilsiniz.
Tabii ki.
Bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok moda evi varken neden özellikle insanlar İlayda Moda Evi'ni tercih etmeli sizce?
İlayda Moda Evi'ni tercih etmelerinden dolayı diğer yerlerde genelde karışık çalışmaları vardır. Yani sadece bizimki ağırlıklı olarak yöresel üzerine olduğundan dolayı en çok ondan da tercih ediliyor.
Hı hı.
Bir de dikimi bizzat kendimiz hem dikimi olsun, kesimi olsun, ölçüleri olsun buna çok özen gösterdiğimizden dolayı gelen müşterinin herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmaması için yani genelde o yüzden tercih ediliyor.
Evet.
Yani herhangi daha bugüne kadar uzun zamandır buradayız. Bugüne kadar gelip de bizden şikayetçi olan, yani bu istediğim gibi olmadı diyebilecek bir müşterimiz yok.
Evet.
Gitgide kitlesel büyümeye doğru gidiyoruz. Az önce de izah ettiğim gibi yani şu an sadece burasıyla kalmıyor. Yurt dışından, bu yöreden giden, yurt dışına giden insanlar vardı. O insanlar bu tarafa geldiklerinde muhakkak bize uğruyorlar.
Evet.
Yani buradan aldıklarında gidiyorlar. Orada da düğünler var. Zaten düğünleri biliyorsunuz. Bu yörenin insanı orada da düğünleri aynı şekilde devam ediyor. Yöresel elbiselerle ilgili.
Evet. Yani mekanlar farklı olsa, yerler farklı olsa bile örf adet hep aynı.
Giyim
Hiç değişmiyor.
Evet, evet, hiç değişmiyor.
tarzları geneli aynı kalıyor. Onun için de yurt dışından da Belçika olsun, Hollanda olsun, Fransa'dan olsun. Yani o yerlerden de siparişlerimiz oluyor.
Evet.
Siparişler üzerinde de zaten ölçüler lazım bize. Ölçülere göre diktirip gönderebiliyoruz.
Evet. Tabii eşiniz Kudret Hanım'ın da bu tercih edilme sebeplerinizde en büyük bir faktör diyebiliriz.
Tabii ki, tabii ki eşim benden önce zaten bu sektördeydi. O benden daha uzun yıllar önce.
Evet.
Birlikte burayı açtık. Onun içinde yani fikir danışıklı, çok uyumlu bir şekil olduğu için sürekli birbirimize fikrini istişare ederek
Evet. İstişare ederek hangi kumaştan nasıl bir şey olur, nasıl bir
Hı hı.
tabii tabii.
şey elde edilir, ona göre birbirinizi istişare ederek müşterinize o şekilde hizmet veriyorsunuz diyebiliriz. Peki Kudret Hanım, uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz.
Evet. Evet.
8 yıldır İlayda Moda Evi olarak burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Ve vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmetle de sektörün en iyilerinden birisiniz.
Hı hı.
Peki bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerim sadece Silopi'de İlayda Moda Evi olsun diye uğraşmıyoruz eşimle birlikte. Hedeflerimiz daha büyük.
Hı hı.
Niye İstanbul'da da bir İlayda Moda Evi olmasın? Müşterilerimiz ta oradan buraya kadar geliyor.
Evet.
İmkanımızın dahilinde orada da bir yani İlayda Moda Evi olsun. Yöresellerimizi her yerde bir marka gibi ufaktan başladık. İnşallah daha da büyüyecek. Tek hedefimiz bu, büyümek.
Evet.
Üretmek ve büyümek. Eğer ne kadar çabalarımız sonucu eğer müşteri memnuniyetimiz olursa hedeflerimiz de daha büyük olacak.
Kesinlikle.
İnşallah daha iyi hizmetle daha geniş çaplı bir İlayda Moda Evi zincirini oluştururuz. Tek hayalimiz o inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Tabii ki her işletmenin hayalidir işletmeyi genişletip şubeleşmek, daha çok insana ismini duyurmak, hizmet vermek.
Evet, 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 evet.
Ancak tabii ki bugünkü vermiş olduğunuz hizmet ve ürün kalitesinden ödün vermeden devam ettirebilmek çok çok önemli.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Kısaca tavsiyelerinizi alabilir miyiz Kudret Hanım?
Tüm seyircilerimize bizi izlediği için çok teşekkür ederiz. Her zaman İlayda Moda Evi buradayız. Hizmetlerimize devam edeceğiz.
Sizi tercih etmeye devam etsinler.
Devam etsinler, memnun kalacaklar. Kesinlikle kalitenin farkını görecekler.
Evet.
Bizi tercih ettikleri için.
Evet, Erol Bey, sizden de kısaca alabilir miyiz?
Teşekkür ederim.
Hocam tabii ki bizi tercih ettikleri için bütün müşterilerimize hürmetlerimizi iletiyoruz. Elimizden geldiğince eskisi gibi gene burada bütün müşterilerimizle birebir ilgileniyoruz zaten.
Evet.
Yani müşteri memnuniyeti elimizden geldiğince müşteri memnuniyeti için çabalıyoruz. Bizi tercih ettikleri için de teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de bu sektöre ihtiyacı olan herkesi Silopi Şırnak'ta bulunan İlayda Moda Evi'ne biz de buradan davet etmiş olalım.
Evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ederiz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Silopi Şırnak'tan ve sektörün en iyisi İlayda Moda Evi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.